Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol Asphalt dokuzda yani futbol moduna gireceğiz. Bakalım neler yapacağız. Abi ya çok hızlı bir araba alacağız şimdi. Mesela şöyle bir araba alabiliriz. Hemen başlayalım. Daha iyisini alabilirdim ama hep onun en iyisi her zaman kazan, kazanabilir. Öf, boş. Bir dahakine en iyisini alacağım. Şu an güzel araba. Lamborghini mi ne bu ya? Araba şu an çok hızlı bu arada. iki yüz kilometre saatte. Ve elektrikli. Ses. Elektrikli galiba. Hadi gideriz. Hadi yine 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 yine. Elektrikli araba birinci gidiyor. Bayağı fark mı açtı? Ha, ikinci olduk ya. Nasıl iş bu? Oğlum bana böyle lamp, rampa gibi bir şey lazım. Şu maviyi de alsın. <gasps> Hepsinin arasından nasıl geçmeyi başladım? Başardım. Şu an elektrikli arabayla birinci oldum. Bayağı iyi. Performance perfect. Yani performance yarış diyelim. Yine bir tane araba alacağım. En güçlüsünü alalım bir bakalım. Burada Bugatti olsaydı çok iyi olurdu ya. Futbol time etkinliği bu arada çok sevdim. Futbol zamanı. Ve şu an bu arabayı geçeme yani. Yani çok güçlü. Kaç kilometre bilmiyorum. Oho, benim elektrikli araba o. Ve şu an oh. Elektrikliden sanki daha hızlı ya. Elektriklerden daha mı hızlı? Bir bak. Evet, şu an öndeki arabaya o kadar yaklaştı ki. Yani gözüm çarpmadı.
Buradan şu köprünün üstünden atlarsam sekizinci mi? Hayır hayır hayır. Bu arabayla sekizinci cidden çok zor. altıyı geçebilirim. İnanıyorum altı. altı kolay hedef. Hop beş de kolay hedef. Konum beş. Konum dörde girmem lazım şimdi. Konum dört, konum üç, konum iki. Ve bir şey yapamazsın. Konum bir. Konum sekizden konum birlik. Abi şu araba beni çok... Konum iki mi? Abi ya. Geç. Oha, konum beşe nasıl düştüm öyle? Abi hayır hayır. Bir, bu sefer de konum altıya düştüm ya. Yine mi? Oha! Konum sekiz. Ne geriledim ya. Neyse. Konum sekizde bitirdim. Oha! Çok kötü tamamladım. Aa, hayatımdaki en kötü şeydi. Hayatımdaki en kötü sıralamaydı. Abi neyse. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de şu arabayı alacağım bu sefer. Güzel bir arabayı. Ford'un bilmiyorum. Ford G T mi bilmiyorum. Ne kadar olmuş bu arada? Abi bu yayın güzel sarıyor ya. Bakalım. Neyse devam edelim. Hadi bakalım futbol zamanı. Şu an en güzel görünen araba benim mi? Bir bakalım. Çok güzel, en güzel sanki benim. Ford G T. Elektrikliyi geçtik. Şu an nitroya basmadan bu konum birde gidiyor. Efsane bir araba. Aynen. Şu an öyle geçti ki. Oha! Konum sekiz ha? Konum birliğe hazır mısınız?
Geçerim. Yine bir takla. Abi ne yaptım ben? Şuradan geçerim. Konum bir. Nasıl ya? Bu nasıl iş ya? Ford G T mi? Nesindir ama çok iyisin. Hayır. Olamaz. Dördüncülük de güzel. Yani zor bir yarıştı. Ford G T aslında geneldi de. Nedeni şu. Ford G T şey oldu. Parçalandı. Nedeni bu. Ama üçüncü olarak bitirdi Ford G T. Ben yine Ford G T'yi alacağım. Çünkü Ford G T'yi sevdim ya. Tam bana göre bir araba. Abi Ford G T kadar güzel bir araba tabi vardır da illa. Ford G T benim için ayrı bir yerde. Hazırmış. G T M hayır Ford G T değil. Ha Ford'muş. Ford G T herhalde ya. G T. Ben G T diyeceğim de. Çünkü G T gibi gözüküyor. Bak bu sefer yeneceğim, net yeneceğim çünkü demin ne olduğunu gördünüz. Şimdi Ford G T'ye bir uçarım ben bunların kafasına. Fısı fısı sesi ne ya? Normal tercih ettim nedense. Hadi bir takla daha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sizi öyle geçerim işte. Şu an fark attım. Fark attım. Net attım. Atmamışım. Hatta diğer araba. Şu an ikinci konuma geçtim. İkinci konum mük bir konum. Dördüncü konum çok iyiydi. Ama Ford G T abi şu an deli gibi. Deli gibi gidiyor. Aha. Oyun. Şu an birdeydim. Evet, birdeyim hala.
Abi onu yıkardım yoksa beni geçiyordu. Beni takip edeceğim. Hayatı yaptığın onu tamamlayacaktım diyordum. Hadi bakalım. Hadi be. Ford G T. Ford G T M K G T demek daha mantıklı. Şu an Ford'da bir şey yap. Ben yine Ford oynuyorum bu arada. Ford'u sevdim. Benim arabam Ford. on bin geldi. Bir sonra futbola yine girelim de bir Nisan'ı güçlendim. Bir de normal maç yapacağım. O yüzden hemen buradan arabalarıma diyelim. Nisan'ı bir güçlendirmem lazım. Çizim aldım değil mi? Bayağı Nisan'a yükseltmeler. Abi çizim almadım mı ya? Etkinlikte İngiliz turu, sezon. Neyse. Arkadaşlar ben videoyu bitireyim mi ya? Bitireyim bitireyim. Aynen. Arkadaşlar son bir normal maç atayım mı ya? Atayım hadi sizin için. Nereden atılıyor? Oha onu mu unuttum? Oha Asphalt dokuzda en önemli şeyi unuttum. Hah. Oha Asphalt dokuzdaki en önemli şeyi nasıl? Kariyerim. Kariyerim nerede ya? Kariyerimde oynayacağım ne güzel. Kariyerim. Hah oyna. Son bir maç. Sonra da video bitecek. Abi Nisan'la oynuyoruz artık bu arada. Söyleyeyim hep kamera. Güçlendirdim zaten Nisan'ı. Deli bir şey döndü. Son bir yarıştan sonra bu videoyu bitireceğim. Umarım dün attığım asfalt ya da önceki gün attığım. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an o kadar yavaş geldi ki bu arabalar size. Neyse ileride güzel arabalarım olacaktır. Bunun ayarı değil. Kimse bana bir şey yapamaz. Ben Nisan'ım. Ne haber? Böyle Honda çok zorluyor. Hadi bakalım. Abi ben onu öldürdüm. Arabayı bit işini bitirecektim. Kendimin değil.
Asla bu konumda ben yarış bitirmem. En az iki. En fazla da bir. Bitti. İkinci bitirdim. O zaman arkadaşlar size bir görüşürüz yapın. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok sağ olun. O zaman görüşürüz ve bu videoya like atın. üç like istiyorum sadece. Bir de bir tane abone. Hadi görüşürüz. Bay bay.